Arkadaşlar diğer bölümü çekiyorum. Diğer bölümde demir golemi öldürdük. Bölüm olsun.
Olsun olsun. Havaya
Kırıldı.
Ez torinê xwe bile ez bim Cemre Ceren ez hefteye xwe nabînim ez dîn dibim. Havê je Semaşlar ne go Zeynep abla annem dün gün arabaya bakmış bir saat ağlamış. Araba bir ma Semaşlar got ne? O Zeynep abla bebekler. Na dedi ya dedi bebek arabasına bakmış bir saat ağlamış demiş torunlarım yok burada. Gelmiyorlar dilendi. Söyledi unutmuşsun belki o patates aldığım gün. Patates aldığım gün masada dedi ya dedi. Araba oradaydı oturmuştuk dedim. Aho Cemre ile Ceren araba sana söyledi ya duymadım ya da unuttum.
Bir sürü karpuz olsun.
Dedi Zeynep abla dedi vallahi bu var ya bu kadın olmuyor dedi. Cemre ile Ceren'i 2 gündür görmemiş. Dedi bu sabah bir saat ağlamış masanın üstünde. Ez diroje Cemre Ceren abinim digrîm Zeynep. İje emin. Yani tiçi yani ona torunun ama işte ez bê ensar ilaç idare nakim. Ez bim ez wan bibim herim wê têke berhetiye. Tabii canım ey hara gund belki ji xwe re here
Ulan bir tane de sandık olsun lan.
Moyê wî lavê apê wî tev li wir in. Wê here Antalya ji xwe re bavê
O hızlı hızlı kırıyor.
Ne xema wî ye zaten.
Bunlarla demir balta yapabiliriz bence. Su kovan nerede? Bu burada kalsın.
Ez bêm dibe hayatê ez gavin nabînim.
Ben yapmadım.
Ama zarika
Ya da demir golem abi şaplaklamaz. Seni de öldüreceğim. Öldürdüğümü gördün.
Ama ev zarok perişan.
Arkadaşlar orada nedir var? Tek attım. Gel gel. Gel gel. Öldürdük. Şimdi demir baltam olsun istiyorum. Aa. <gasps> Ekmek zümrüt.
Geliyor nedir? Hurra hurra ve
Güzel şeyler yağmuru. Bununla ne kadar çok tavuk yetiştir.
Bahçede oturunca kaynananla bunun elinde. Ez radim ez bir yere hassız mezra pencere bir
Bu yatağı bulduğum için şanslıyım.
Sesi çok geliyor.
Kendi crafting table'ımı kullanmak istemedim.
Tişkî şeke Sefiye nabêje Misliman gava pirsî got tu çima çû bê beni aldatıyordu ben dayanamadım gittim. Wisa bêje ama nebê kî ye. Çima ez nabêm kî ye? Ji tiyê min re yanî ji birayê wî mezin re dibê. Hani nav
30 tane ekmek yapabiliriz.
Dîsa bêdikir ama nebê ew ya ye. Zane ku ew ya wê qûna wê kude. Zane. Binê zane wê qûna wê quzê wê kude. Ji tirsa xwe re dibê nebê ew bû ama bê yanî yek hebû dikir niha wî îdare kir ez çûm. Ama nebê ew e. Ew Ekrem bê çima nabê te çi
Şöyle çöplerimizi atalım. Şunlar kalsın ya. Şunlar iyi. Çubuk atabiliriz. Şunlar en gereksizi. Bana ne takip etsin. Sadece sizin için eşya bıraktım. Eşya bıraktığım için bence karpuz ve saman alabilirim sizden, değil mi? O zaman alayım. Arkadaşlar şu an köylülerle bir anlaşma yaptık. Anlaşma değil arkadaşlar. Anlaşma, anlaşma değil. Yani değişik anlamayın. Ay donmuş. Sandım bug girdi. Bug'a girdi sandım. Arkadaşlar ben bu videoları çekmekten zevk alıyorum. Ve depolama alanının ağzına sıçıyorum. Patır patır sıçıyorum yani. Bildiğiniz sıçmak. Hani bok yaparsanız ya, öyle bir sıçmak. Yani depolama alanının ağzına sıçıyorum. <laughs> Ay. Oldu mu? Arkadaşlar bir de Boralo izleyen gaydir. Ne izleyeceğimizi sana mı sorgulayacağız diyenler için, niye bunu dediğimi soranlar için de, lan ben Boralo için yeniden gerçek Minecraft yüklemiştim. Tamam mı? Gerçek Minecraft yükledim. Boralo'nun sunucusunu buldum. Girdim. Video çekelim dedim abi, fotoğraf falan çekelim dedim. Çünkü ben de eskiden Boralo falan fanıydım sizin gibi. İşte çektik fotoğraf falan filan. Öyle yaptık bir şeyler. Sonra şey video zamanı geldi. Video yapacaktık.
Video yapacaktık. Videoda arkadaşlar beni dışladı. Öyle. O günden beri Minecraft'ı sildim. Hiç oynamadım. Şimdi yeniden yükledim. Video çekmek için. Şöyle yapalım. Şimdi bu samanları şeye dönüştüreceğim. Ya. At. Ama geri alacağım arkadaşlar. Dondu mu oyun? Ha, donmadı. Doldu. Donmadı. Doldu. Lan saman al. Ha. <laughs> Al lan. Samanı alacağım. Samanı alacağım. O ne ya? Tövbe. Gittikçe insanı kızdırıyorlar. Ay. Şu an ben kalkan giymiş miyim arkadaşlar? Onu bilmiyorum. Yani bu da kötü bir avantajı. Hı. Hoppa. <laughs> Ya ben böyle canice falan güldüm ya. Neyse. Ben çalışma masamı alacağım. Çalışma masamı alacağım. Şimdi bu portalı bence alalım. Altını da. Tabii ki altını alacağız. Altını almazsak portalın ne tadı kalacak? Hı!
Neyse arkadaşlar. Bye bye.